Evet arkadaşlar, soru çözümlerimize devam ediyoruz. Karşımızdaki soruda diyor ki aşağıda verilen maddelerin ilgili olduğu madde sınıfını. Bu madde sınıfından kasıt neymiş? Bakın element, bileşik ya da karışım olarak e, bu maddeleri sınıflandıracağız. Element, bileşik ya da karışım. E, arkadaşlar şunu unutmayalım. E, biz element ya da bileşiklere, element ya da bileşiklere saf maddeler diyorduk. Ee, işte efendim e, karışımlara ise karışım, saf olmayan madde e, diyorduk. Buna göre sınıflandırmamızı yapacak olursak şöyle diyoruz. Şimdi arkadaşlarım yemek tuzuna bakalım. Saf maddeler biliyorsunuz e, formüllerle gösterilirlerdi. Yemek tuzumuz bizim bir formülü olduğuna göre o zaman biz buna e, saf madde. Saf maddeleri de biz kendi arasında bakın ikiye ayırıyoruz. Element ya da bileşik olarak. <clears throat> İşte tek cins e, tek cins atomlardan oluşan maddelere element, birden fazla atomdan oluşan maddelere ise bileşik diyorduk. O zaman bizim yemek tuzumuz bir bileşik arkadaşlarım. Yine bir önceki videomuzda naftalinden bahsetmiştik. Naftalinimiz bizim karbon ve hidrojenlerden oluşan bir E, saf maddedir. Ama bu saf madde içerisinde iki farklı element olduğu için yine biz bunu bileşik olarak adlandırıyoruz. Sevgili arkadaşlar, yine bakın lehim diye bir maddemiz var. Bu elektronik sektöründe bolca kullanılıyor. Bu lehimde iki farklı element, iki farklı metal diyelim. Metal metal bunlar. Metal metal. Metal metal etkileşimlerine biz karışım diyorduk. Daha doğrusu alaşımdır bunlar. Alaşımlara da biz ne diyoruz arkadaşlar? Bir karışım diyoruz. Dolayısıyla bu bir karışımdır. Yine devam edelim. Bakın aşağıdaki e, efendim e, kalay kısmından. Kalay biliyorsunuz bir elementtir. S N sembolü ile gösterilir. Onun için biz buna tek cins atomlardan oluştuğu için element diyoruz. Tuzlu su, bakın tuz artı su e, şeklinde yazılıyor. İki tane farklı madde birbirleri içerisinde e, karışmışlar. Bu bir karışımdır. Aynı zamanda nedir arkadaşlarım? Bu bir homojen karışımdır. Eğer biz bunun e, homojen mi heterojen mi olduğunu da sormuş olsaydı homojen bir karışım diyecektik. Yine kurşun bakın e, P B tek cins atomlardan oluştuğu için element demiş. Arkadaşlarım ham petrol e, biliyorsunuz e, ham petrol bir, bir karışımdır. İçerisinde işte nafta gibi, işte efendim e, kerosen gibi, efendim e, benzin gibi, efendim fuel oil gibi ya maddeler bulunduğu için bu bir karışımdır diyoruz. Kolonya yine ise arkadaşlarım etil alkol ve su karışımıdır. Ee, yani e, bir, bir karışımdır bu. E, sirkenin kendine has bir formülü vardır. E, C, C H üç C O O H diyelim. Yani asetik asit olarak bilinir. Halk arasında sirke olarak bilinir veya sirke asitidir bu. E, birden fazla element türü bulundurduğu için biz buna ne diyoruz? Bileşik diyoruz. Devam edelim. Bakın başka neler var karşımızda. Ee, yine efendim şeker diye bir madde gelmiş. Glikozunu yazalım. Biyoloji derslerinde görüyorsunuz. C altı H on iki O altı şeklinde yazdığımız zaman bakın birden fazla atom bulundurduğu için bileşiktir demiş. Nemli hava, e, nemli hava deyince ne yazıyoruz arkadaşlarım? Hava artı su. Nemli hava. Bakın bu bir karışımdır. Nemli hava bir karışımdır. Homojendir üstelik herhalde. Yok. E, neydi? Süspansiyon diyelim. Çelik dediğimiz arkadaşlarım e, işte demir içerisine e, karbon atıyorlar. E, demir içerisine karbon atıyorlar. E, sertleştirmek için. E, biz buna ne diyoruz? Bir karışım diyoruz. Limonata, e, limon suyu, e, sitrik asit diyelim, artı içerisinde su olduğu için yine karışım diyoruz. Zeytinyağlı su, bakın zeytinyağı ve su ayrı ayrı, zeytinyağlı su yine bir karışımdır. E, bu homojen midir, heterojen midir diye sormuş olsaydı heterojen bir karışımdır diyecektik. Evet, devam edelim. Başka örneğimiz var mı?
Ne diyor bakın? Nişasta. Nişastanın kendisi arkadaşlarım saf bir maddedir. E, saf bir madde içerisinde e, işte organik bir bileşiktir. Bileşik olduğu için bileşik diyelim. Pas dediğimiz şey demir ve oksijenin belirli oranlarda birleşmiş halidir. Demir oksitlerdir. Yani işte bu demir, demir ve oksijenden oluştuğu için pas, e, demir oksit bileşikleri olduğu için bileşik diyoruz. Katı iyot arkadaşlarım I ikidir. Tek cins atomlardan oluştuğu için bakın tek cins atomlardan oluştuğu için elementtir. Ama e, bir molekül formülü şeklinde yazıldığı için element bileşiği diyebiliriz. Peki alkol yine yazalım. C iki H beş etil alkolümüzü yazalım. En çok bildiğimiz birden fazla atomdan oluştuğu için bileşik diyoruz. Sulu benzin, bakın su ve benzinden oluşuyor. Bu bir karışımdır. Aynı zamanda nasıl bir karışımdır diye sormuş olsalardı heterojen bir karışımdır. Peki demirin kendisi bakın demir tek cins elementlerden, atomlardan oluşmuş. O zaman buna ne diyoruz? Element diyoruz. Saf maddedir ama elementtir. Devam edelim bakalım ne tür örneklerimiz var. Ee, arkadaşlarım bu en çok sizi şurası yanıltır. Sıvı sodyum klorür. Sanki bu e, sulu sodyum klorür gibi anlaşılır. Oysa ki bu sıvıdır. E, sodyum klorür saf bir maddedir. Yani sulandırılmış hali değil. Bu sodyum klorürün işte sekiz yüz derece sıcaklıkta sıvı hale getirilmiş halidir. Bunu unutmayalım. Yani şunu biz sulu gibi anlamayalım. Sakın ha. Sınavlarda, T Y T sınavlarında böyle çıkıyor. E, sıvı sodyum klorür bir e, saf maddedir. Saf maddeler içerisinde element yazmış. Element değil, bileşiktir bu. Bileşiktir. Bakın birden fazla e, atom içerdiği için. Şerbet yine yukarıda e, anlattığımız gibi limonatayla eşdeğerdir. Efendim etil alkolü yine örnek verdik biraz önce, bir bileşiktir. Gazoz e, içerisinde su vardır, artı aroma vardır. Efendim artı karbondioksit gazı vardır. Bir e, karışımdır. E, efendim benzen dediği şey arkadaşlarım bir altıgen, işte efendim şöyle bir altıgen, yani C altı H altıdır bu. E, C altı H altı iki farklı e, atomdan oluştuğu için ve bir formülü var dikkat ederseniz e, bu bir bileşiktir. Karışım değildir. Saf maddedir ama saf maddeler içerisinde e, nedir arkadaşlarım?
Bileşik olandır. Asetik asit biraz önce yukarıda gördüğümüz sirkedir, bileşiktir. Salata adi karışımdır. Karışımın türünü e, bize sormuş olsaydı arkadaşlarım buna ne diyecektik? Adi karışım. Sonra potasyum bakın bir sembolü var. Tek cins atomlardan oluşmuştur. Saf maddedir. Saf maddeler içerisinde de element olarak bilinir. Yine bakın alkol ve su. Zaten alkollü su yani kolonya. Bu bir karışımdır. Aynı zamanda da nedir? Homojendir bu karışım. Yine klor bir elementtir. Halojendir. Halojenler moleküller halinde gösterilirler. Bu elementtir. Aynı zamanda da ne diyoruz biz buna arkadaşlarım? Element bileşiği şeklinde de e, adlandırıyoruz. Neden? Çünkü bakın iki atomlu haldedir. Onun için biz buna element bileşiği diyoruz.